Değil mi? Ufacık şey.
Evet ağaca yaslanmış.
Aynen abi o tutuyor. Ha?
Halat getiriyor getiriyor. Ha buna bizim şey lazım. O, o,
Çağırdım çağırdım çağırdım.
önünde çekici lazım. Değil mi? Bağlayacaksın hemen sabit.
Abi devrilirse zaten bir incecik bir yaş tutuyor.
Ha, geçin abi.
Sabitlettiriyorum da şansı alacaksın.
Kafa da var bak burada kafa.
Abi arkayı da bağlıyorum be.
Abi şunu içinden alalım. Şura. Ya onu bağlama. Onu az daha
Bak yetecek mi ama bunu şurada işte geçeceğiz mi ha?
Dikkat edin de. Arabada kimse yok değil mi? Var var arabada var.
Var içinde var insan var ondan diyorum. Abi. Ortaya bir yerden bağlayalım. Abi bak ne yapalım biliyor musun? Gel benim dinle gel. Ön taraftan bağlayalım. Niye biliyor musun? Araba dönerse de ön bilgiler yukarı asılı tutar onu. Anladın mı?
Gel hele gel. Ha, aç abi adam indir oradan.
Bas bir şey yok gitmez.
Kemer çöz gel buraya.
Oraya birkaç kişi vereyim ya. Sağ tarafa.
Ha, arabaya bin arabaya. Hayır. Tekerlere basın.
Arabayı fazla sallamayın.
Bir şey yok bir şey yok abi gel.
Abi vurma kapıyı, vurma kapıyı.
Var mı?
Gel.
Gel gel.
Gel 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 gel.
Gel abi gel.
Başka var mı arabada?
Başka var mı kimse abi?
Yok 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 bayı.
Gel.
Tek ben varım.
Gel.
Lego varmış, Lego varmış.
Tamam. Tamam kimse yokmuş.
Lego varmış.
Abi geçmiş olsun abi.
Allah Allah razı olsun. Allah'tan şu ağaç varmış kurtulduk.
Geçmiş
Çevirmesin ya.
Sen bana.
olsun beyefendi.
Geçiyorsun.
Dünyada açılıyor arabaya ya.
Çekici çağırdım ben.
He?
Sizde bir şey yok değil mi?
Yok yok.
Çekici çağırdım geliyor şimdi.
Geçmiş olsun. Bakalım durumuna da arkadaş şey benim çocuklar da geliyor.
İyisiniz ama.
Sağ ol
Herhangi bir
Tamam abi.
ben iyiyim ben iyiyim.
yaralanmanız yok değil mi?
Ha, iyi, tamam abi çok.
Komutanım.
Ben iyiyim.
Çeki...
Çek anahtarını şeytan alırız. Taşkent karakolundan alırız.
Tamam. Tamam oraya
Tamam.
Ha yani o, siz devam edin abi.
bırakalım.
Hayır, gidelim biz.
Karakoldan alırız.
Tamam.
Görüşmek üzere abi.
Bizlik bir şey yok değil mi komiserim biz?
Allah'a emanet.
Sıkıntı yok. Bir arayayım çekiciyi ben.
Tamam.
Neredeymiş? 5-10 dakika bekleyebilirsiniz isterseniz.
Sen bana korna bastın ben geri döndüm de
Komutan'a teslim edin.
Ben gördüm
geldim şuradan.
Taşkesi karakolundan alırız.
seni.
Ha.
Seni gördüm ya.
Ha? O karakola bırakın Taşkesi'yi ya. Tamam.
Ambulans çağıralım gene ihtimal.
Hadi görüşmek üzere. Allah'a emanet. Geçmiş olsun abi.
Gayet iyi.
Nasıl oldu abi?
Dur abi bekle bakayım.
Nereden geliyordunuz?
Çekiciyi bulalım bekle.
Nereden geliyordunuz?
Sakarya'da.
Kaydı mı?
Şurada, şurada kaydı.
Aradıydım ben gelir şimdi. 5-10 dakika daha bekleyin gelin.
Dengeyi kaydı evet.
Ne yaptın abi çıktın mı? Tamam tamam abi uçağa gelin o zaman 5 dakika gelir.
Sizin önünüzde mi oldu? Önünüz.
Ben görmedim abi. Bana korna bastı adam şuradan ama.
Heh, he.
Ben sizlere bir daha bir gireyim de şu kardeşim. Göreyim ben.
İbrahim.